Görevlileri ailelerine kavuştu. Manzara ne anlama geliyor? Çözüm süreci hızlanacak mı? Galip Ensarioglu haber ekranında.
Haber ekranına devam ediyoruz. Çözüm sürecine ilişkin gelişmeleri değerlendiriyoruz. AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioglu meclisten yayınımıza bugün katılıyor. Sayın Ensarioglu, hoş geldiniz efendim öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Hemen dünkü önemli gündemle başlayalım. Tabii PKK'nın elindeki biri kaymakam, 8 kamu görevlisinin heyete teslim edildiği haberini aktardık. Kamu görevlilerinin heyete teslim edilmesiyle başlayacak olursak bütün bu sürecin gidişatını, bu eylem, bu teslim ediş nasıl etkiler?
Tabii ki olumlu etkiler. Netice itibariyle taraflar samimiyetlerini ortaya koymak durumundadır. Çünkü bu süreçte en önemli şey bozulan güven ortamının tesisidir. Ve tarafların iyi niyet ve samimiyetle, kararlılıkla süreci sürdürmelerine dair beyanlarıdır. Bu anlamda başlayan bu süreç daha öncekilerine benzemiyor. Çok daha temkinli ve doğru bir şekilde yürüyor. Ve Öcalan'ın tavsiyesi üzerine bu kamu görevlilerinin serbest bırakılması en azından örgüt açısından da bu sürece katkı sunacağına dair bir iyi niyet jesti, gösterisidir. Bunlar tabii ki bu tür süreçlerde fiili yapılanlardan çok daha fazla işin psikolojik boyutu çok önemlidir. Bu anlamda da bu kamu görevlilerinin serbest bırakılması psikolojik boyutunu besleyen, yani halkın olaya inanması, sahiplenmesi anlamında bir adımdır. Çok olumlu buluyoruz. Bunu yürüten siyasi partilerin ve kesimlerin dillerine çok dikkat etmeleri gerekir. Hem söylenenlerin bu aşamada çok büyük önemi vardır. Konuşulanların, söylenenlerin, tavırların. Çünkü çok istismara açık bir mevzudur. İşte yani bu kadar iyi niyetle başlatılmış bir süreçte bile maalesef bu işin bitmesini istemeyen bazı çevreler hala bu konuyu istismar etmekte. Devletin onurundan, tavizlerden, bölünmeden, şundan bundan bahsetmektedir. Yani şimdi bu sürece karşı olanlar oturup bir düşünsünler. Bu süreç hiçbir şey yapmasa dahi bu 8 insanın ailelerine kavuşması, dün o ailelerin sevinçleri veyahut da geçen yıl bu süreç başlamadan önce bir yıl içinde 1200 insan öldü.
1200 insan ayda 100 insana tekabül eder ki bu süreç başladığından bu yana yaklaşık 3 aylık bir süre geçmiştir ve 300 kişinin ölmediği anlamına gelir. Yani her ne kadar fiili olarak eylemsizlik veyahut da süreç son bulmuş olmasa dahi bu sürecin başlamış olmasının sağladığı fayda bile operasyonların olmaması, örgüt tarafından ciddi saldırıların olmaması sonucu 300 civarında ortalamaya vurursanız insanımız hayatını kaybetmemiş olacak ki bu süreç hiçbir şeye yaramasa, bu süreç sonuca gitmese dahi çok önemli bir şey başarılmıştır. Bunun takdir edilmesi lazım. Yani bunun neresini eleştirirler, neresine ne derler bunu anlamak da mümkün değil. Ama her şeye rağmen bütün muhalefete veyahut da bunu istemeyen çevrelerin istismarına veyahut da provokasyonlarına rağmen bu sürecin Türkiye için biz önemini, değerini çok iyi biliyoruz ve bu süreçte kararlı bir şekilde devam edeceğiz.
Evet. Şimdi Habur uyarısı vardı geçtiğimiz haftalarda. Hükümet kanadından sürecin ikinci bir Habur vakasına dönmesine kesinlikle izin vermeyeceğiz şeklinde önemli uyarılar oldu. Siz de çözüm sürecine ilişkin olarak biz de Öcalan'da kararlı şeklinde konuşmuştunuz. Mutlak çözüm yakın diyebilir miyiz bu son gelişmelerle beraber?
Tabii ki hep temkinli olmaktan bahsediyoruz. Çünkü bu süreçler enfeksiyona açık süreçler, müdahaleye açık süreçler. Az önce Habur sürecinden bahsettiniz. Habur'da ben inanıyorum ki o dönemde de hem devlet, hükümet hem de örgüt belki iyi niyetle Habur sürecinde adım attı ama işin psikolojik boyutunu doğru yürütmediğiniz zaman bir takım hassasiyetleri tetikleyip ne kadar iyi niyetli olursanız olun süreç sıkıntıya girebiliyor.
Evet.
Ama yani bu defa çok daha temkinli bir şekilde planlanmış bir şekilde yürüyor. Ama her şeye rağmen hem içeride hem dışarıda bu işin bitmesini istemeyenler, Türkiye'nin bu işlerle uğraşmasını, meşgul olmasını isteyenler tabii ki var. Veyahut da siyaseten olmasa dahi bugüne kadar belli güç odakları devletin içinde çöreklenmiş. Bu iç çatışmalar sayesinde vesayet devşiren kesimler var. Bunlar tabii ki bitmesini istemeyebilir ama çok ciddi bir halk desteği var ve bu sürecin hızlı bir şekilde yürümesi gerekiyor. Çünkü işi bozmak isteyenlerin de pozisyon alacakları fırsatı da vermemek lazım. Bir de Türkiye'nin artık kaybedecek vakti yok, kaybedecek insanı yok. Yani işte Mart, Nisan'dan sonra yeni anayasa için komisyonun süresi doluyor. Ama bizim bu halka bir taahhüdümüz var. Yani yeni anayasa ile ilgili. Eğer komisyon yapamayacaksa Biz yeni demokratik, sivil, çoğulcu bir anayasayı, özgürlükçü bir anayasayı taahhüt ettiğimiz gibi bu halkın önüne getirmek zorundayız. Bütün bunların, yani bu yeni anayasa meclisten geçecekse meclis kapanmadan geçmeli.
Evet.
Ve referandum süreci Eylül-Ekim ayında, Kasım ayında olacaksa mahalli seçimlere girmeden, o potaya girmeden veyahut da Cumhurbaşkanlığı seçimi olmadan bütün bunların olması gerekir. Öyle de bir sürece denk geldi. Yani yeni anayasa çözüm süreci, bütün bu hayırlı işler bir araya denk gelince tevafuk da oldu. Bunları hızlı bir şekilde yürütmek lazım.
Evet. Şimdi daha temkinli bir süreç elbette önümüzde, karşımızda olan. Şimdi baktığımız zaman şu şekilde de yorumlar var ki yol haritasının sonu genel affa gidiyor şeklinde. Sizin yorumunuz nedir bu konuya ilişkin? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tarz yorumları?
Şimdi tabii ki Kürt sorunun çözülmesi, yeni anayasa, şiddetten arınması, bunlar ayrı ayrı ele alınması gereken ama birbiriyle de çok ilişkili işler.
Evet.
Yani bugün itibariyle hem bu çözüm sürecinde sürekli bahsediyoruz. Yani pazarlıklar veyahut da tavizler falan yok. Sadece demokratik evrensel değerler etrafında bir mutabakat var. Bu zaten bizim bu iş süreç olmasa bile yürüteceğimiz bir taahhüdümüzdü. Yeni anayasa ve bu demokratikleşme süreci. Eğer bizim bu yürüteceğimiz süreç etrafında bir mutabakat söz konusuysa kim bunun neresine itiraz edecek? Şimdi kalkıp da yani bizim pazarlık konusu yapmadık. Ne başkanlık sistemi bu meselede bir pazarlık konusudur, ne de bir af söz konusudur. Pazarlık sürecinde söz konusudur. Ama yani bugün bir aftan bahsetmek, bugün farklı şeylerden bahsetmek yeni hassasiyetler doğurur ve bu sürece zarar verir. Ama şu an itibariyle gündemde bu yok. Ama ileride yeni bir anayasa yaparsınız. Bu yeni anayasa vatandaşla yeni bir akit demektir. Yeni bir beyaz sayfa açarsınız. Bu beyaz sayfanın gereği olarak, bir ihtiyacın gereği olarak yapmanız gereken bir takım şeyler varsa o günün şartlarında bunu da konuşursunuz.
Evet. Şimdi CHP ve MHP kanadından gelen açıklamaları nasıl değerlendirirsiniz? Eleştiriler var tabii bu sürece ilişkin. Hükümete yönelik eleştiriler, ne diyorsunuz?
Valla ben yani isterdim ki CHP bu sürece dahil olsun, bu sürecin içinde olsun.
Evet.
Bu süreç çok daha rahat yürürdü. Kendi tercihleri, MHP keşke bu sürece katkı sunsaydı, kendi tercihleri. Ama herhalde bugüne kadar ki bu çatışmalı ortam, Türkiye'de bu karanlık işler ve Türkiye'de bu vesayetçi sistem sayesinde ulusalcı ve milliyetçi çevreler Türkiye'de bugüne kadar bundan beslenmişler görünüyor.
Ve bu 80 yıllık cumhuriyet bu elitlerin elinden kayıp gidiyor. Bunun telaşı içindeler. Yani bu çözümün telaşı içindeler. Takdir milletindir.
Evet. Şimdi 21 Mart var önümüzde tabii. Çok kritik bir tarih. Nevruz'la ilgili çok kritik bir süreçten söz ediliyor. Aslında Nevruz'un sembolik bir değeri var elbette. Sürecin karşılıklı olarak çok iyi niyetli bir şekilde devam edeceğine ilişkin öngörüler korunuyor şu an için. Siz de zannediyorum bu iyimserliktesiniz son gelişmelerle beraber.
Yani Nevruz'un sembolik bir değeri var Orta Doğu halkları için, Asya halkları için. Barışın, baharın, tabiatın yenilenmesinin, birliğin, beraberliğin bir sembolüdür Nevroz.
Evet.
Onu temsil eder. Belki bu süreç sağlıklı yürürse ve Nevruz'a kadar da çatışmasızlık, eylemsizlik kararı alır diye bekliyoruz örgüt. Bu anlamda da Nevruz'u da anlamına uygun bir şekilde belki ilk defa kutlamış olacağız. Nevroz barışa hizmet etsin. Bugüne kadar Nevruzlarda yaşanan gerginlikler, yaşanan çatışmalar, ölümler ve bir bayram havası içinde değil de savaş havası içinde kutlanıyordu.
Evet.
İnşallah bu defa ve bundan sonra Nevroz amacına uygun bir şekilde bayram havası içinde ülkemize barış getirir diliyoruz.
Evet, dileriz öyle olur. Şimdi 21 Mart'ta bir ateşkes çağrısı yapılabilir mi? Böyle bir sonuç ortaya çıkar mı? Şeklinde sorular da tabii gündemde 21 Mart yaklaştıkça. Örgüt sınır ötesine çekilir mi? Böyle bir öngörü var mı sizde?
Yani bekleniyor 21 Mart'tan bir gün önce veyahut da 21 Mart günü eylemsizlik kararı.
Evet.
Yani ateşkes değil de eylemsizlik kararı. Yani burada artık her kelimenin de ayrı bir önemi var.
Aynen.
Kelimelere de anlam yükleniyor. Hassasiyetler var. Yani bu hassasiyetlere uygun cümlelerle artık kullanmak gerekiyor. Kendileri eylemsizlik kararı alacaklarını söylüyorlar.
Evet. Şimdi İmralı tutanaklarını kimin sızdırdığı sorusu tabii bir süredir özellikle siyasetin gündemindeydi. Şimdi bu gündeme ilişkin bu hafta BDP kanadından açıklamalar geldi ki parti yönetimi adres olarak iki parti meclisi üyesini göstermişti. Siz nasıl değerlendirdiniz BDP'nin açıklamalarına, bu sızdırma iddialarıyla ilgili olarak yaptığı açıklamalara? Nasıl baktınız?
Yani netice itibariyle olumlu açıklamaları yaptılar ve gereğini yaptıklarını söylediler. İki parti meclis üyesi görevinden istifa etti ve bu mesuliyeti kabul ederek ve bir yetkili de görevden alındı.
Evet.
Ama bu meselenin bu kadar çiğnenmesinin de ben çok anlamlı bulmuyorum. Yani neticede kim sızdırdıysa sızdırdı, ne olduysa oldu. Burada Öcalan'la BDP milletvekilleri arasında 3 saat geçen sohbet onları bağlar.
Bizi ilgilendiren devlet ve Öcalan arasındaki mutabakatta ve konuşmada bir sorun varsa bu bizi ilgilendirir. O kendi kitlesine yönelik, kendi millet kitlesine yönelik yaptığı telkinler, açıklamalar, iknaya yönelik sarf ettiği sözler veyahut da başka sözler. Bunlar onları bağlar, bizi bağlamaz.
Evet.
Ama bu kadar abartmanın da bir anlamı yok. Bu tutanaklar çok gereğinden çok fazla abartıldı. Neticede şunu söyleyeyim, yani bu süreç böyle tutanakların sızdırılmasına kurban edilecek bir süreç falan değil. Her türlü sızdırmalara, her türlü provokasyonlara karşı her şeye rağmen bu süreci kararlılıkla yürütmek lazım. Çok anlamsız yere bu kadar büyütüldü.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun yayınımıza katıldınız. Meclisten Galip Ensarioglu, AK Parti Diyarbakır Milletvekili bugün konuğumuz oldu. Meclisten sorularımızı cevaplandırdı sevgili